Merhaba, ben Tuğçe, bir yaratıcı girişim olan Cross Change'in kurucusuyum. Uzun yıllar sanat yönetmenliği ve mekan tasarımcılığı yaptım. iki bin on beş yılında ATÖLYE ile tanıştım. ATÖLYE'de ilk günden farklı disiplinlerden yaratıcı profesyonellerle yan yana gelme fırsatı buldum. Burada üç farklı marka kurdum. iki bin on yedi yılında atölyenin kurucu ortaklarından olduğu sosyal inovasyon platformu İmece ekip arkadaşları arıyordu. Girişimcilik alanında öğrendiklerimi İmece'nin Kuluçka Programı koordinatörü olarak pekiştirme şansı buldum. Toplumsal fayda ile tasarımın buluştuğu girişimim Cross Change böyle doğdu. ATÖLYE'de birçok yaratıcı zihinle tanıştım. Farklı endüstrilerden özenle seçilmiş insanlarla yan yana geldiğinizde bireysel olarak yaratabileceğinizden daha çok etki ve değer yaratabildiğimizi gördüm. ATÖLYE benim için yaratıcılığın çarpışma alanı. İnsanları toplumsal fayda için bir araya getirme rolüm burada her geçen gün yeniden şekilleniyor.